Evet, şimdi hemen hemen hepinizin başına gelen bir hikayeyi anlatacağım. Mükemmel bir hafta sonu geçirdiniz ve artık günlerden pazartesi, yani okul başladı. Sınıfınıza geçtiniz ve oturdunuz. Sonra öğretmen sınıfa girdi ve sınıfın yalaka kız öğrencisi bir anda "Hocam ödev vardı" diye bağırdı. Ve o an hatırladınız ki siz ödev falan yapmadınız. Unuttunuz. Ve bugün oynayacağımız oyun da bunun hakkında. Bir şekilde o ödevi yetiştirmemiz lazım ya da bu durumdan bir şekilde kurtulmamız lazım. Yoksa öğretmen eksiği basacak. Bu video bana okul travmalarımı hatırlatmaya başladı. Neyse, gelin oyunumuza geçelim. Evet, oynayacağımız oyun bir Roblox oyunu. A Homework Catastrophe diye bir oyun arkadaşlar. Bu arada bu videoyu kanala pazar günü atacağım. Yani bu da demek oluyor ki eğer yapmadığınız ödevler varsa yarına yetiştirin. Yarın pazartesi ve okul var arkadaşlar. Sizlere de böyle bir iyilikte bulunmuş oldum. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize teşekkürler. Ve evet, şu anda oyuna girdik arkadaşlar. Woo! Gelin play diyerek başlayalım. Of, ne güzel dans ediyorum. Günaydın sınıf. Merhabalar. Umarım hepiniz mükemmel bir hafta sonu geçirmişsinizdir ve umarım hepiniz ödevlerinizi yapmışsınızdır. Bu sizin yıl sonu alacağınız puanın yarısı olacak gibi bir şey. Ah, pizza. Ah, dinozor nuggetları. Hey Samet. Hey. Pişt, Samet. Samet uyan. Dostum uyanmalısın. Samet uyan. Uyan artık. Aha, beni uyandırdılar. Ah, ne var lan? Ne uyandırıyorsunuz be? Ne güzel. Rüyamın en güzel kısmındaydım. Tam da pizzaları yiyecektim. Ne var? Ne istiyorsun benden? Dostum, öğretmenin dediğini duymadın mı? Ne? Hayır be, yemekler hakkında mükemmel bir rüya görüyordum. Hocamız ödevleri kontrol edecek ve bu senin alacağın puanın yarısı edecek. Ha, ödev mi? Ben ödevi yapmayı unuttum. Hayır. Öğrenciler lütfen kağıtlarınızı masanızın üzerine koyun. Birazdan kontrol edeceğim. Hadi görüşmek üzere. Hayır. Hayır. Hocam ben ödevi yapmadım. Hayır. Hayır. Hocam. Hocam. Ah. Ah. İmdat. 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 Ah! Ah! Uf, tamam. Gelin sakin olalım. Oyunun bütün seslerini kapattım. Şimdi sakin olabiliriz. Hey noob, sen de sakin ol. Tamam. Şu anda dersini unuttuğunun farkındayım. Ama her şeyin bir çözümü vardır. O yüzden rahat ol, tamam mı? Hocam bizim evde sular kesikti. Ödevi yapamadım. Evet, e, bu pek inandırıcı değildi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada bir şey var. Bomba var. Okulu patlat. Okulu patlat mı? yetmiş beş Robux mu? <laughs> Evet. Evet. Sınıfı patlat. Sınıfı patlat. Sınıfı patlat. Hocam, buyurun, ödevim burada. <laughs> Boom. Woo! Al sana ödev ulan. Al sana ödev.
Evet, işte bu. <laughs> Evet tamam, bu biraz vahşiceydi ve böyle bir şey yapmamız imkansız. O yüzden gelin biraz daha mantıklı bir son yapalım. Evet. Evet, biraz vaktimiz var. Hoca herkes kağıdını masaya koysun diyor ama sanırım şu an biraz daha zaman yavaş akıyor. Biz çıldırdık çünkü. O yüzden bir çözüm bulmamız lazım. Burada bir tane çocuk var ve diyor ki kafan karıştıysa buradaki oğlanla konuş. Ee, tamam, gelin onunla konuşalım. Dostum bana yardım et, ödevi yapmadım. Hey selam, ben Buddy. Gel sana bu oyunu nasıl oynayacağını öğreteyim. Etrafı keşfedebilir ve o oyunun farklı sonlarını bulabilirsin. Arkadaşlar bu çocuk çalışkana benziyor. Gelin buradaki çocukla konuşalım. Dostum yardım et. Hey Ryan, ödevimi yapamadım, bana yardım eder misin? Ödevimi tamamlamama yardım et. Aa, dinle lan beni. Ben bunu böyle şey yapmam, tamam mı? Bana yirmi beş dolar vereceksin, ben de yapacağım. Hadi ikile şimdi. Evet, benden... Benden para istedi. Okey, sanırım yapmam gereken tek şey etraftaki paraların hepsini toplamak. Okey, tamam, bunu yapabiliriz. Bu çocuğa yirmi beş dolar getireceğim ve karşılığında ödevimi yapacak. Okey, bunu yapabilirim. Oh, buradan bayağı para topladım. Sınıftaki çoğu parayı aldım. Neyse, şimdi şuradaki belgeyi alarak, merhaba hocam, bunu sizin masanızdan aldım. Tabii siz göremiyorsunuz şu an, zaman sizde yavaş. Ben acele ediyorum. <laughs> Şuradaki kapıyı açarak sınıftan çıkabiliyoruz. Aha. Evet, şu anda sınıftan çıktım ve etraftaki bütün paraları toplamam lazım. Para, para, daha fazla para. Ne kadar param oldu? on bir. Bana yirmi beş lazım. Evet, çocuk benden yirmi beş dolar istedi. Ee, merhaba C J. Of, bu yakışıklı olan da kim ya? Ya bu karizma asker de kim ya? Ya bu kimin karakteri ya? Temizlikçi abi kolay gelsin. Seni çok rahatsız etmeyeceğim. Şu sınıftaki paraları ben bir alayım. Hop, hemen şunu da alalım. Al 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 al. O on dokuz dolarım oldu. Şuradakileri de al. Al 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 al. O o yirmi iki dolar oldu. üç dolar kaldı. Geriye üç dolar kaldı. üç dolar daha bulursam arkadaşlar iş bitti. Ve evet, burada da bir sürü para buldum ve evet, yirmi altı dolarım oldu. Artık o çocuğa ödevimi yaptırabilirim. Dostum! Ah, geliyorum. Sınıfım nerede? Sınıfım nerede? Ha hocam, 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 hocam. Kanka kanka yirmi beş doları buldum. Ne olur ödevimi yap. Al işte burada yirmi beş dolarım. Ne olur ödevimi yap artık. Bana artık yardım edecek misin? Ah tamam tamam dostum, sana yardım edeceğim. Hadi hemen halledeyim, ver şu kağıdı bana. Al. Aha. Yaptım ödevi. Aha, yapıyor. <laughs> Güzel. İşte bu. Yaptın mı? Aha. Kağıdımızı öğretmene verdik şu anda. Aha. Ne oldu? Evet. Evet. Kayra sınavdan seksen aldı. Ryan seksen altı aldı ve Samet Samet sınavdan Samet sınavdan elli aldı. Lan dostum, bunu sana mükemmel yapacağımı söylemedim. Neyse, en azından sıfır almadık. Evet. Niye elli aldın ya? Biraz daha yüksek not alsaydın. O kadar yirmi beş dolar verdim sana. Az para mı lan yirmi beş dolar? Ulan şu anda yirmi beş dolar dokuz yüz lira ediyor. dokuz yüz lira. dokuz yüz lira mı çöp etti çocuk. Evet, aynı senaryoda başa döndük. Şimdi başka bir yol denememiz lazım. Bu çocukla konuşmadan bir şekilde öğretmeni mutlu etmemiz lazım arkadaşlar. Ee, sınıftan çıkmam lazım. Aa, evet, hocanın kartı, hocanın kartını almam lazım. Okey, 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 okey. Hemen şöyle hocanın masasından. Hocam hemen kartınızı alıyorum. Kaç, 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 kaç. Okey, şimdi Ben ödevi nasıl yapabilirim? Dostum selam. Evet, burada su var. Suya basarsam kayar mıyım? Ha iyi, kaymıyormuşum. <laughs> Kayıp yere düşme sonu yokmuş. Sevindim. Peki erkek olarak kızlar tuvaletine girersem ne olur? Evet, bunu denemem lazım. Ee, evet bunu, aha girdim. Aa girebiliyormuşum. Aa, aa girebiliyorum. Kimse yok içeride. Aa burada biri var. Kapıyı tıklatabiliyorum. <laughs> Ne, ne oluyor şu an? Şu an niye böyle bir son var? Arkadaşlar bir dakika, kapıyı tıklatacağım. Aha. İçeride biri var mı? Durun bakalım, kapıyı durmadan tıklatacağım. Ne olacak? Tıklat. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Gardiyan. Aç kapıyı. Polis geldi. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Açılıyor mu? Durmadan kapıyı tıklatacağım. Aa! Abla merhaba. Aa. Bu kızın elinde niye pompalı tüfek var? Galiba Amerikan okulundayım. Evet, tuhaf sonu da bu şekilde yapmış olduk. Niye böyle bir son var bilmiyorum. Hocam hocam bekleyin hocam, ne olur bekleyin, bu sefer getireceğim hocam. Hocam ödevi bu sefer getireceğim. Koş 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 koş. Ha, nereye gidebilirim, nereye gidebilirim? Erkekler tuvaleti. Erkekler tuvaleti, evet. Erkekler tuvaleti. Ah, e, ne var burada? Ah, dostum ödevimi yapmama yardım et. Ödevimi yapmama yardım et, ne olur ne olur ne olur. Ne istiyorsun lan benden? Dostum ödevimi yapmama yardım et. Ne istediğimi bilmiyorum, tamam mı? Sadece ödevimi yapmam lazım. Hey, beni rahatsız etmeyi bırak. Yürü git lan buradan. Abi abi ne olur ödevimi yapmama yardım et. Hayır, ödevimi yapmama yardım etmeni istiyorum. Bir dakika. Bu çocuğun elinde niye silah var? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu çocuğun elinde niye silah var? Tahmin ettiğim şey mi? Hayır, <laughs> tahmin ettiğim şeyse çok kötü. <laughs> Evet, bu çocuk galiba birazdan bütün okulu tarayacak galiba. <laughs> Niye böyle bir şey var bu oyunda? Niye böyle bir şey var? Neyse, belki ödevimizi yapmamıza yardım eder arkadaşlar. Belki de bizi sağ bırakır. Bize bir şey yapmaz belki arkadaşlar, değil mi? Bir umutla. O yüzden bu çocuğu ikna edebiliriz bence. Evet, bununla konuşalım. Bence bununla konuşalım. Hey dostum, e, o elindeki silah ne bilmiyorum ama ödevimi yapmama yardım eder misin ha? Oğlum sen mal mısın? Bana bulaşma dedim lan sana. Yürü git sınıfına git. Başka bir şeyle uğraş. Modumda değilim bugün, tamam mı? Hadi yürü git buradan. Abi yardım et ya. Hadi ya, anlaşabiliriz ya. Beni tersleme bu kadar. Beni terslememelisin adamım. Ah aman tanrım. Dostum sen beni delirtecek misin? Yürü git lan buradan artık. Yemin ederim. Bak git şuradan, adamın asabını bozma. Arkadaşlar bu çocuk beni niye istemiyor? Ya abicim bir yardım edeceksin sadece. Abicim durur musun artık? Bak şu sandalyeyi kafana fırlatacağım ha. Yürü git lan buradan. Vallahi bak adamı sinir ediyorsun ya. Kardeşim bana böyle davranma ya. Ödevimi yapmama yardım etmeni istiyorum. Eğer bir daha gelirsen seni bitiririm oğlum. Okey, bir daha gideceğim. Hayırdır? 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 Ha ne hayırdır? Ne? Ne yapacaksın? Ha ha ha. Ne ha ha ha? Ne? Demek bunu istiyorsun ha? Evet, ne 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 yapacaksın? Beni mi öldüreceksin? Aha. Savaşacak mıyız? Gel lan, gel. Aa ateş etti. Aa! Ateş fırlat. Ona ona ateş fırlat. Hop ateş. Ateş gücü. Hop bum. Yes. Hadi bakalım kim kimi alıyor? Kim kimi alıyor? Gel. Hop. Aha ateş etti.
Oo, oo çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Bir daha ateş. Ateş. Ateş gücü. Hua! İşte bu. Hadi bakalım kim kim alıyor, gel. Gel. Hop. Aha tekrar ateş ediyor. Kaç vurdu? Canım kırk üç. Tekrar ateş ver. Ateş hasarı. Hop. Ateş. Güzel. Güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aha. Hop. Eyvah yine taradı. Aa, bir daha ateş. Şu anda benim canım onunkinden daha az ama belki yenebiliriz arkadaşlar. Of, on yedi canım kaldı. Saldır lan, belki öldürürüz, hadi. Hadi oğlum. Hadi. Aha canımız eşit. Canımız eşit. Hadi. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. altı canım kaldı. Hmm, can basayım mı, saldırayım mı arkadaşlar? Ne yapmalıyım? Saldırayım mı? Saldır lan. Belki ölür. Hadi. Aa, beş canı kaldı. beş canı kaldı, ciddi misin? Hayır. Öleceğim. Öleceğim. Evet, öldüm. Ah be. Ah be. Haha, ezik. Öldürdü beni ya. Benim önümden çekilmeliydin adamım. Ah be. Kaybettim. Kaybettim. Bu iş burada bitmedi. Bu sefer onu patates edeceğim. Evet, şu anda yirmi dört canım var. on beş canım var. Vur lan. Hadi. Hop. Güzel vur. Aha dokuz sekiz canı var. Çok güzel. Çok güzel. Easy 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 easy. Tamam, çok iyi. Ölmezsem öldürürüm. Ölmezsem öldürürüm. beş canım var. Öldür lan. Hadi. Hadi. Hop. Yes. Die. Die. Öldü. Ben sadece onu öldürdüm. Aha. Durdurulamaz. İşte bu. Durdurulamaz sonu yaptık ve onu yendik arkadaşlar. Bir dakika ya, ben ben en son ben en son ödev yapıyorum. Lan bizim ödev yapmamız lazımdı. Biz niye bununla kavga ettik? Buna gerek var mıydı? Okey, okey, sorgulamayın, sorgulamayın. Gelin şu ödevi yapalım artık bir şekilde. Peki bir şey diyeceğim. Ya ödevi yapmak yerine okuldan kaçmaya çalışsak? <laughs> Okuldan kaçarsam ne olur? Evet, gelin okuldan kaçmayı deneyelim. Pekala, okuldan bir şekilde kaçmanın yolunu bulmam lazım. Kaç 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 kaç. Okulun kapısı nerede? Aha, tamam. Burada. Ee, bu kapıyı açmak için anahtara ihtiyacım var. Okulun kapısı için anahtar ihtiyacım var. Anahtar nerede olabilir? Müdürün odasında olabilir. Müdür. Müdür, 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 müdür. Müdür nerededir? Müdür buradadır. Merhaba. Ee, anahtarı alabilir miyim? Eyvallah. Aa, hey. Niye sen buradasın? Ee, neden burada olduğumu bilmiyorum efendim. Bu odada olmaman gerekiyor. Çabuk sınıfına geri dön. Hocam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam, kusura bakmayın. Gece olsa da bir gitsem ya diyor. He, anladım. Gece olsa da bir gitse. O zaman zamanı ileri saralım. Evet. Bir tane saati kullanarak zamanı ileri sarabiliyormuşuz. Nerede o, kütüphanede mi? Evet, kütüphanede vakit geçirebiliyormuşuz arkadaşlar. Hadi zamanı ileri saralım. Aha, gece oldu. Müdür kesin gitmiştir şimdi arkadaşlar. Dur bakayım. Müdür gitmiş mi? Aha, müdür gitmiş. Aha, uyuyakalmış. Müdür uyuyakalmış. Hop. Aldım anahtarı. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Çık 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 çık.
Hop. Aha. Aha. Evet, ödevi boş ver. Eve gidiyorum lan ben. Aha, okuldan kaçıyorum. Ne olacak? Aha, çıktım. Aa. Lan yandım. Niye yandım? Dikkat. Güneş ölümcül lazer boyutunda. Ee, ben az önce güneşe mi öldüm? Ben az önce güneşe mi öldüm? Evet, galiba burası Adana arkadaşlar. Amerika değil. Adana. Güneşten anladım. O zaman biz de akşam kaçalım. Evet, biz neden sabah kaçıyoruz ki? Madem sabah çok güneş var, biz de akşam kaçalım. Evet. Aha, bu ne? Aha, güneş efektini kapat. Hop. İşte bu. Tamam, şimdi kaçabiliriz galiba. Güneş efektini kapattım şu anda. Dışarıda güneş yok. Hop, hemen müdürün anahtarını al. Çabuk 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 çabuk. Müdür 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 müdür. Anahtarını al. Kaç. Kaç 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 kaç. Bu sefer güneş de yok. Kurtulduk. Vallahi kurtulduk. Güneş yok dışarıda. Bas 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 bas. Aha. Harbiden kurtuldum lan. Aa, bu ne? Bu ne lan? Ne ki bu? U F O parçası. Dokun. Aa, bu ne lan? Elimde aa gemi parçası var. Bunlar ne? <laughs> Oha, bir dakika. Değişik şeyler buldum. Bunlar ne arkadaşlar? Evet, bu ne? Gemi parçası diyor. Evet, gemi parçaları var burada. Aa, buraya şey düşmüş. Uzay gemisi düşmüş. Aa, uzaylı düşmüş lan okulun arkasına. Uzaylı kardeş. Uzaylı kardeş, nasıl düştün buraya? Selamünaleyküm. Merhaba insan, benim yardıma ihtiyacım var. Görmüş olduğun gibi U F O'mla buraya çakıldım. Merkür'e gitmem lazım ama birisinin kolası benim U F O'ma çarptı. Üç tane parçaya ve bir tane benzin tankına ihtiyacım var. Onları bana getirirsen gidebilirim. Teşekkür ederim. Onları bulunca bana getir. İyi şanslar. Ee, okey, zaten bende iki tane parça var. Şimdi bir tane daha fazladan e, parça bulmam lazım. Onu da bulursam eğer, yanabiliyor muyum? Ha, iyi, yanmıyormuşum, güzel. <laughs> Abi parça daha buldum, güzel. Geriye sadece bir tane benzin tankı kaldı. Bir benzin tankını daha bulursam uzaylının kurtulmasını sağlamış olacağım. Okey, tamam, ona yardım edelim. Aha, uzaylıya benzin ararken burada bir kağıt buldum ve kağıtta otuz dört elli yedi yazıyor. Bunu unutmayalım. otuz dört elli yedi. Tamam, aklımda. Aa, burada bir tane kasa var. Kasanın içinde mi acaba benzin? otuz dört elli yedi miydi? Hemen yazalım. otuz dört elli yedi. Açıl. Aha. Oo, kodu girdim. İşte bu adamım. Aa, ne oldu? İşte bu. Kasayı açtım. İçi muhtemelen full para doludur. <laughs> Aa. Hey! Aa, otuz dokuz yıl hapse çarptırıldın. İzinsiz dosyaları çalmaya çalıştığın için. Ellerini arkana koy. Ha, a. Evet, ee, hapse düştüm. Ya benzin tankı buradaymış. Sabahtan beri ben bunu nasıl göremedim ya. Tamam, benzini buldum arkadaşlar. Ve uzaylı için üç parçayı da buldum sayılır. Hemen şuradaki gemi parçasını da alırsam uzaylı artık buradan kurtulabilir arkadaşlar. Ve aldım. Uzaylı artık gidebilirsin adamım. Evet, gelin arkadaşlar, uzaylıya bulduğumuz parçaları verelim. Al. Bu bir, bu iki, bu üç ve bu da dört. Evet, uzaylıya yardım ettim. Görüşürüz uzaylı. Bay bay. Evet, uzaylının kurtulmasını sağladım arkadaşlar. Woohoo!
E, bana bir ödül falan verseydi bari. Vay canına, uzaylılar sonu. Evet, uzaylı sonunu yaptık arkadaşlar ama en azından bari ödevime yardım etseydi. <laughs> Uzaylı bari bizi eve bıraksaydı yol üstünde, ne bileyim. Allah Allah, sadece yardım ettik, o bize yardım etmedi. Keşke o da bize yardım etseydi. Ya ben niye milletle uğraşıyorum, kaç ya, git şu tünelden ya. Ben kaçıyorum arkadaşlar, bu kadar yeter. Okuldan da bıktım zaten, yeter, ödevi de yapmıyorum, gidiyorum ben. Hadi bay bay. Tünel git. Vay canına, bu bir tünel. Belki okuldan buradan kaçabilirim. Artık ödevimi yapmama gerek kalmaz. Evet, hadi kaç. Aa, eyvah. Hayır, tahmin et. Ezilme sonu. Ah, görmüş olacağınız üzere oyundaki bütün sonlar gerçekten kötü. O yüzden siz siz olun, ödevlerinizi yapın arkadaşlar, evet. Şimdi oyunda bir de paralı sonlar var. Robux'lu sonları yapacağım sizler için arkadaşlar. Gelin yapalım. Evet, merhaba sınıf. Solda C dört sonu var. C dört satın alacağım. C dörtte ne yapabilirim? Evet, yetmiş beş Robux'a sizler için C dört satın aldım. Ne yapacağım bu C dörtte? Aha. Hocam o yerdeki de ne? Hocam? Aa, evet. Ee, <laughs> niye böyle bir son var? Ben niye öğretmenimi patlattım? <laughs> Ben, ben niye öğretmenimi patlattım? Evet, gerçekten mükemmel bir sondu arkadaşlar. Başka neler yapabilirim gerçekten merak ediyorum. O yüzden böyle bir son var. Bu ne? Evet, doksan dokuz Robux'a bir son daha alacağım. Neymiş bu? Sinkhole. Ne bu? Ne bu? Hortum mu? Kara delik. A Evet. Ee, artık okul yok. <laughs> Vay canına. Arkadaşlar biz hiç karşı sınıfa bakmadık. Gelin bir de karşı sınıfa bakalım. Ne var burada? Temizlikçi var. Kolay gelsin temizlikçi abi. Adam mesleğinden ne kadar da memnun. Belgeler. Ne bu? Başkan olma... Bu ne lan? Ne oldu? Başkan olma belgesi mi? Aa! Başkanın yerine geçtim. Başkanın yerine geçtim. <laughs> Oha! Başkan oldum. Ve dedim ki artık okulu ve ödevleri yok edeceğim. Bir belge sayesinde nasıl başkan oldum ben? Galiba birisi başkanlık sözleşmesini o sınıfta unutmuş ve ben de gidip imzaladım. <laughs> Ve artık başkan oldum. Direkt okulun başkanı. Ben karşı sınıfta kola makinesi mi gördüm? Aa, kola makinesi var. Oha. Bloxy kola makinesi. Büyülü Bloxy kola makinesi. İç. Aha. O bunun için otuz beş dolara ihtiyacım var. Bu ne? Çok pahalı. Evet, otuz beş dolara buradan bir kola satın alabiliyormuşuz. Gelin oyundaki bütün paraları toplayalım ve buradan kola satın alalım. Bakalım ne olacak. Evet, şu anda otuz altı dolarım oldu. Bence bu kola satın almaya yeter arkadaşlar. Neredeydi? Kolalı sınıf neredeydi? Buradaydı. Evet, gelin kola alalım. Bakalım ne olacak. Evet, alıyorum, hadi bakalım. Verdim parayı. Woo! Aha, ne oluyor? Aha, ne oluyor? Oha!
Okulu kola bastı. Okulu kola bastı. Okulu kola basıyor, ne oluyor? <laughs> Lan aa, kola sonu. Kola makinesini kullandım ve okulu kola bastı. Gerçekten saçma. Evet, bu videodan çıkartacağımız ders, siz siz olun, ödevinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Umarım sizler bu videoyu izlerken eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıyeten ekranınıza çıkan diğer videoları tıklayaraktan da bu kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Daha fazla Roblox videosu için like atmayı ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.